Dostlar merhabalar. Natural Gaz'da Z borsadan nasıl alış girilir? Sizlere onu göstereceğim. Şu an e, sayfam kısmındayım. Hesabım diyorum. Hesabım dedikten sonra burada halka arzı göreceksiniz. Halka arza bastıktan sonra e, nakit işlem olarak işlem tuşuna basıyorum. Daha sonra burada adın, soyadın işte vesaire her şeyin çıkıyor. Ve e, halka arz fiyatı sekiz buçuk T L. Talep edilen minimum e, fiyat bir, bir lira olması lazım. Yani bir adet olması lazım. E, başvuru miktarı ne kadar olacaksa buradan ona göre e, seçmeniz gerekiyor. Talep edilen lot ne kadarsa artık bin lot mu gireceksin, iki bin lot mu gireceksin, ona göre giriyorsun. Örnek verecek olursak ben bir lot şu an giriş yapıyorum. E, alttaki kutucuğu işaretledim. Devam diyorum. Burada bana e, minimum bir lot vereceğini, maksimum bir lot vereceğini gösteriyor. Onay dedikten sonra e, işleme alınmış oluyor arkadaşlar. Şu an itibariyle talebimiz alınmış oluyor. Bilginiz olsun. E, bu tarz bilgilerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve izlemiş olduğunuz videoları beğenmeyi